Merhaba sevgili Sarı Mikrofon.
Abi.
<laughs> Ya ben bunu izlerim ya.
Ya.
<laughs> Ben bunu izlerim ya. Silikon gerçekten e, estetikte kullanılan silikonu vermişler.
Doktor Sezer
Mıncıklatıyorlar.
Helvacı var. Merhaba hocam, hoş geldin.
Çok iyi dostları, bugün elimizde
Kaç o? üç yüz cc.
şöyle bir şey var. Slime'a benziyor, görüyorsunuz değil mi? Aslında bu bir meme silikonu <laughs> protezi. Silikon bir protez. Bunu insanların eline tutturacağız, gözlerini yumduracağız ve dokunacaklar. Dokunarak bunun ne olduğunu tahmin etmeye çalışacaklar. Tabii ki dezenfeksiyon önceliğimizdir.
Hocam ben çok heyecanlanıyorum. Bir an önce videoya gidelim bakalım.
Kesinlikle. Ben de çok merak ediyorum. Çok ilginç yanıtlar geleceğinden eminim.
Evet, bu ne?
Doğru gittiniz. Doğru yerden gittiniz.
Doğru, memeye benziyor.
Evet, ne olabilir?
Evet. Yani O, orijinalini çok gördük de bunu ilk defa görüyoruz.
İlginç bir şey değil mi? Ne olduğunu tahmin et.
Kalp.
Efendim?
Bir şey yani.
Neye benziyor?
Ee, şey bu. Ee, unuttum adını.
Ne olabilir?
Göz.
Aç elini. Tut abi.
Yani bu e, bir ambalajla kaplı bir jel olabilir.
<laughs> Neye benziyor?
Abi valla bir şey benzetemedim dedim. Yani bir el stresi için mi acaba? Kas, kas...
Ha, el stresi için. Evet, stres atan bir şey bence.
<laughs> Gözünü seveyim abi, ne yapıyorsun?
Bak bak o anladı da çaktırmıyor.
Evet, evet,
Stres attığı kesin, evet.
O yiyeceği tribi düşünüyor şu an.
<laughs> Belli.
Ne olduğunu tahmin et. Gözünü de açabilirsin, sıkıntı yok. Gözünü açabilirsin. Bu ne? Nedir bu?
Şey, silikon bu.
Ne silikonu?
Meme ablacığım, meme ya.
<laughs> Doğru bir meme silikonu.
Herkes biliyor ya.
Meme ya, bildiğim meme.
Hiç görmüş müydün?
Evet, gördüm.
Gör- Nerede gördün?
Arkadaşım da gördüm.
Ama o içindeydi herhalde.
Tabii. Yok, dışarıken görmedim hiç. O içindeyken daha dik duruyordu.
<laughs> Daha dik duruyordu. O zaman plastik cerrahımızı kutluyoruz. Çok başarılı yapmış.
<laughs> Aynen. Yok, bende yok.
<laughs> Tamam.
Benimki orijinal. Anneden
Ne olabilir bu?
Abi seksen yaşında bir adamın prostatları mı almış, ne olmuş?
Bu bir. Meme silikonu desem.
Falan.
Heyecanlandı.
Sen kafanı çevir, bana bakma. O tarafa dön lütfen, olur mu? Önce seninle yapacağız. Kapat, ellerini ver lütfen. Tut bunu. Evet, sen de iki elinle tut ve sık. Bunun ne olduğunu tahmin et.
Um, içinde ne var ya, bu ne? <laughs> Kum torbası da değil bu ne?
Kum torbası. Sen gel lütfen. Seni alalım. Ellerini uzat bana. Yok, benim elimi değil. Burayı tutacaksın. Tamam, sağ ol. <laughs> Ne olabilir bu?
Bu şeyler var ya.
Söyle dostum.
Slime gibi bir şeyler var.
Aç gözünü. Tamam, hadi öyle bir tahmin et. <laughs> Bu ne?
Silikon mu?
Silikon dedi ve bildi. Bravo, alkışlıyoruz.
Çok sağ ol. Beğendin mi?
Rica ederiz.
Yumuşak değil mi?
Güzel.
<laughs> Güzel. Sevgili amca, şimdi ben senden bir şey rica edeceğim.
Ha.
Gözünü kapatacaksın. Tamam mı? Sonra ben eline bir şey vereceğim. Ondan sonra sen böyle dokunarak ne olduğunu tahmin etmeye çalışacaksın.
Bir şey verme benim elime kardeşim.
<laughs> Ya dayı ya.
Yok, kötü bir şey vermeyeceğim.
Tamam.
Ya o bekarsan çok daha iyi. Eline kötü bir şey vermeyeceğim.
Tesbih kalsın mı? Tesbih kalsın mı? Tesbih var elinde bak.
Tesbih kalsın. Tamam mıdır dede?
Ya bu adamları niye yap sormuyor da bana sormuyor?
Ya ben, ben seni çok sevdim dedeciğim, onun için.
Ya Rabbi ya.
Hiç açma, kapat. Kapat. Ellerini aç bakalım. Tut şunu. Sık bakalım dayı. Ne olabilir bu? Dayının hoşuna gitti. Bir sıksana böyle, sık ya. Bir sık şöyle.
Neymiş ne bileyim kardeşim ne, ne olduğunu Hamur işi gibi bir şey elimde.
Bakalım. Evet, hamur işi. Benziyor gerçekten. Somun ekmek hamuru olabilir mi?
Olabilir. Ya git Allah aşkına, ben ne olduğunu ne bileyim ben ya, hamur diyorum. Başka
Peki, peki, da- dayıcım aç gözünü aç. Bak sana bu şansı veriyorum. Sen benim çok sevdiğim bir tontiş dayım olduğun için.
Ya bırak şimdi şu ayakları bana ya. Bana ayak yapıp
Peki dayıcım bu bak hadi görmene izin veriyorum. Sence bu ne?
Vallahi ben bilemiyorum abi.
Bilemedim.
Bilemedim.
Dayı bu hani memelere silikon koyuyorlar ya.
He.
Bu o işte protez silikonlardan.
Sen de biliyorsun, ben ne bileyim ben. Kadının bunu bunu koyduğun üstüne.
Heh. Gözünüzü kapatmanızı istiyorum.
Evet.
Kapatın.
Kapat.
Bu dayı tek atar.
Elinizi uzatın, bir şey vereceğim elinize.
Uzattık.
Tutun lütfen.
Tuttuk.
Bakmıyorsunuz.
Bakmıyor.
Evet.
Yumuşak balon gibi balon gibi bir şey.
Yumuşak. Balon.
He.
Evet. Patlar mı sizce bu balon?
Bence patlamaz. Silikonlu bir şey gibi duruyor yani. Ee, göğüse benziyor.
Bravo. Evet, bu bir meme silikonu.
Meme silikonu. Evet.
Beğendiniz mi peki?
Beğenilmez mi? Ne kadar yumuşak, hassas.
Ha, yumuşaklığını beğendiniz. Güzel.
Ha.
Tut abi.
Tuttum.
<laughs> Dayı yükseldi ha.
Bu nedir sence?
Nedir? Dokunmuş olabilirim.
Tut abicim lan.
Şey, bilmiyorum. Yani top gibi bir şey mi?
Top gibi, evet. Ona yakın. Açabilirsin gözünü ve bak.
Şey bu.
Hadi.
Şu göğüs büyütmek için.
Ya bravo ya. Gerçekten bildi. Büyük ödül.
Çocuk ne güzel girdi oraya patenle.
Verebiliriz. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür Şey bu.
Ulan yakalayacağım onu.
Hadi.
Şu
Bak gördün mü, artistler arkada önce.
Bilmiyorum.
Bak.